Kralın Parmağı misali ve müsaadenizle Nazan Saatçi 2. Hepinize merhabalar. Türk Haberler'de yazmaya başladığım günlerden bir gündü. Sizden bir müsaade almış, Facebook, sizler ve kendim hakkında bir makale yazmıştım. Şimdi bir müsaade daha alıyorum izninizle. Geçenlerde Nazan Saatçi ve Dostları Facebook sayfası birdenbire kapanıverdi. Çok emek vermiştik. Bir an üzülelim mi, kızalım mı pek bilemedik. Sonunda sizin için Nazan Saatçi ve Dostları bloğunu hazırladık. Her şeyde bir hayır vardır. Ben inanırım. Belki de doğrusu budur dedik, geçtik. Yaklaşık 3 hafta geçti ve Dostlar sayfamız açılıverdi. Artık bir çocuğumuz daha var. Bir de Dostlar bloğumuz oldu. Sizlerle maceramız bir seneyi aşkın. İlk kez Facebook'ta tanıştık. Özel hesapların Facebook'ta 5000 limiti varmış. Ne zaman limite geldik anladık. İkinci, üçüncü hesabı açtık ama o da yasakmış. Facebook kapatıp durdu hesaplarımızı. Arkadaş önerileriniz yığıldı, hiçbirini kabul edemedik. Sonunda sınırsız olduğu için Nazan Saatçi ve Dostları ismiyle fan sayfası açtık. Ablam Rezzan ve sevgili Hale Önek bu sayfada mucizeler yarattılar. Siz çok sevdiniz bu sayfayı. Çok hoş paylaşımlarımız oldu beraberce. Aramızdaki 10 saat farkına rağmen elimden geldiğince mektuplarınıza cevap vermeye çalıştım. Makalelerimi, yazılarımı yayınladık. Düşündüren resimleri, hayatımızı yönlendirecek sözleri, huzur veren müzikleri, sağlık ile ilgili önemli gelişmeleri paylaştık. Birçok arkadaşımıza sağlık konusunda internetten araştırmalar yaparak yardımcı olmaya çalıştık. Bazılarınız mektuplarınızda hastayım dediniz, üzüldüm. Hayat çok boş dediniz, sizin için endişe ettim. Sayenizde bugüne çok hoş başladık dediniz, sevindim. Sizden enerji alıyoruz dediniz, mutlu oldum. Ben de sizden enerji alıyorum. Sevginizi hissediyorum. Her biriniz benim için çok kıymetlisiniz. Siz benim güzel dostlarımsınız. Üzülseniz ben de üzülürüm. Sevinçleriniz mutluluğum olur. En iyisi bu sitenin amacı sizlere huzur vermek olsun. Eğer paylaşımlarım aranızdan sadece bir kişiyi bile mutlu etse verilen emek buna değer diye düşünüyorum.
İnsan hayatında birilerini mutlu etmeli, onlara dokunabilmeli diye düşünüyorum. Biz bu çalışmalarımızı herhangi bir amaçla yapmıyoruz. Paylaşmayı, yazmayı seviyoruz. İnsanı ve bu dünyayı paylaşan her canlıyı seviyoruz. Yunus Emre'nin dediği gibi biz de yaradılanı severiz yaradandan ötürü. Hepimizin başına gelmemiş midir? Kişi bazen yolunu kaybeder, karanlıklara gömülür. Halbuki o an baktığı yönü yanlıştır. O hüzün penceresinden bakıyordur etrafa. Bir arkasını dönse, diğer pencereden bakmayı bir denese, güzellikleri, ümidi hissetse, huzuru yakalayıverse, karanlıklara ışık gerekir. Biraz destek gerekir. Bilgimin, hislerimin, kalemimin yettiğince sizlere ışık tutabilirsem ne mutlu bana. Sizin iyiliğiniz benim mutluluğum. İnsanın mutluluktan daha fazla ne isteği olabilir ki? Tabii bu arada en önemlisi dualarınız. Dualarınızı eksik etmiyorsunuz, bunu biliyorum. Allah razı olsun binlerce kez. Bir hikayeyi anımsıyorum şu an. Bir kral ve çok sevdiği dostu hakkında. Kralın dostunun güzel bir huyu varmış. Olaylar karşısında her ne olursa olsun bunda da bir hayır vardır der, ümitle o hayrı görmek için beklermiş. Yani benim gibi. Bir gün avda kralın silahı geri tepmiş ve bir parmağı kopuvermiş yerinden. Can havliyle dostunu suçlamış tabii. Kralım bunda da bir hayır vardır demiş adamcağız. Teselli etmeye çalışmış ama kral daha da öfkelenmiş. Senin hatan yüzünden oldu demiş ve zindana atıvermiş dostunu. Gerçekten suç dostuna mı aitmiş? Aslında pek de önemli değil. Sonuçta kazaymış, olan olmuş. Yine bir gün kral ve adamları avlanırken insan yiyen kabilelerin bölgesine geçivermişler. Yerliler pusudaymış ve çok geçmeden hepsini teker teker yakalayıp kaynamış kazanlara atmışlar. Sıra tam krala gelmiş, birden parmağını fark eden yerliler onu salıvermiş. Salma nedenleri batıl inançlarıymış. Meğerse yerlilerin inançlarına göre uzuvları eksik olanları yemek yasakmış. Hayatı kurtulan kral arkadaşının sözlerini hatırlamış hemen. Ah demiş, ben ne hata yaptım böyle. Parmak gitti ama bu işte büyük bir hayır varmış. Gidip hemen dostumu salıvereyim. Tabi salmış dostunu, hatta özür bile dilemiş. Bir senedir tuttum seni bu zindanda, yanlış yaptım demiş. Yok demiş dostu, her işte bir hayır vardır. Ya ben zindanda olmasaydım kralım, yanınızda olsaydım, akıbetim nice olurdu.
Ben de kendime alıştırmışımdır. Hep böyle düşünürüm. Hayatta hatalarımızla öğreniriz. Olaylarla testlerden geçer, tam bir tevekkül ile hareket ettiğimizde de böyle ödüller görürüz. Her şekilde şükretmek hayatımıza mutluluklar getirir. Bir kız arkadaşım şöyle demişti. Ablamın hukuk fakültesini kazanmasını çok istemiştik. Fakülteye kabul edildiği gün bundan daha iyisi olamaz dedik. Ablam savcı çıktıktan kısa bir süre sonra davasına baktığı ve içeri girmesine sebep olduğu kişi tarafından öldürüldü. Fakülteye girerken bu ısrarlı isteğimizin ona hayır getirmeyeceğini asla bilemezdik. Güzel dostlarım, tevekkül işte burada başlıyor. O inançla hayatınızı yönlendirdiğinizde, dualarınızı belli bir konu üzerine yoğunlaştırırken hayırlısıyla olsun demeyi ve bunu yürekten söylemeyi sakın unutmayın. Hayırlı olanı istemek ve o yüce güce bırakmak bize huzur da getirir. Üzüntü hissetmez, hayırlı olanı kabul eder, yenilginin rahatsızlığını yaşamazsınız. Unutmayın ki Rabbiniz sizin için en iyisini ister. Belki bir testten geçiyorsunuzdur. Ruhunuz başka nasıl açılım yapacak? Tam bir tevekkül içinde hayatı hayırlısıyla yaşamanız dileğiyle diyor. Hepinize kucak kucak sevgiler, saygılar yolluyorum. Görüşmek üzere. Kaliforniya, Ağustos 2012.